Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Geçtiğimiz gün Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptığı açıklamayla birlikte okullarda olacak sınavların durumu netlik kazanmıştı. Buna göre ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz ilk dönem karnelerini sadece ders etkinliklerine katılım notundan alacaktı. Yani yüz yüze bir sınav ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz için olmayacak. Lise öğrencilerimiz için ise durum biraz daha farklıydı. İlk dönemde sınav olmayacaklar ancak ikinci dönem lise öğrencilerimiz okullara çağrılacaklar ve yüz yüze sınav olacaklar. Bunun dışında öğrencilerimizin kafasında bir soru işareti oluştu. Bu da şu yöndeydi. Eğer sınav olduysak ne olacak? Yani bazı okullar sınavlarını yapmışlardı. Yazılarını, notlarını girmişlerdi. Bu notlar geçerli olacak mı ya da onlar da mı iptal oldu? Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı okullara bir yazı gönderdi. Bu yazıyı bugün bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım ve bu durumu açıklık getireceğim. Bundan sonra da bakanlığımız tarafından bilgilendirmeler oldukça sizlere haber vermeye devam edeceğim. Bu videoları kaçırmamak için ve ders videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir ve bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden açıklamaya bir bakalım. Arkadaşlar okullarımıza gelen yazı ve açıklama şu şekildeydi. Yapılan sınav ve performanslar e-okul notuna işlenecek. Bugüne kadar gerçekleştirilmiş ölçme ve değerlendirme uygulamaları geçerli olup bu kapsamda derslere ilişkin yapılmış olan sınavlar ile performans çalışmalarına ilişkin puanların e-okul sistemine işlenmesi sağlanacaktır. Yani bu açıklamadan biz kısaca şunu anlıyoruz. Şimdiye kadar eğer bir yazılı olduysanız ve bu yazılı notlarınız e-okul sistemine girildiyse bu notlarınız karne için geçerli olacaktır. Ama şimdiye kadar yazılı ya da sınav olmadıysanız e-okul notlarınız neye göre belirlenecek arkadaşlar? Ders etkinliklerine katılım notuna göre. Burada da bir yanılgıyı gidermek için özellikle bunu hatırlatmak istiyorum. Ders etkinliklerine katılım şu değil arkadaşlar. Zoom'daki ya da EBA'daki canlı derslere ben her gün katıldım, o zaman katılım notum yüksek olacak. Bu değil. Bazı arkadaşlarımız böyle düşünmüşler ama bu yanılgıyı gidermek için özellikle bunu vurgulamaya çalışıyorum. Öğretmenlerimiz her ders için 2 ya da 3 tane ders etkinliklerine katılım notu verirler. Yani öğrencilerin dersteki durumlarına göre verilen bir puandır bu durum. Yazılılarımızdan sonra genellikle verilirdi bu durum. Tabii ki şimdi yazılı olmayacağı için öncesinde verilecek.
Burada neye bakılacak? Tabii ki sizlerin canlı derslerinize katılma durumlarına bakılacaktır. Onun dışında etkinliklere katılma durumunuza bakılacaktır. Öğretmenleriniz sizlere WhatsApp gruplarından ya da farklı platformlar aracılığıyla ödevler ya da görevlendirmeler yapıyordur. Bunları yapıp yapmadığınıza, geri dönüşüm yapmadığınıza illaki bakacaklardır. Ancak burada şöyle bir adaletsizlik de var. Bazı öğrencilerimiz internet ya da donanım yoksunluğundan dolayı, yani telefon, tablet, bilgisayar olmadığından dolayı hiçbir derse katılamıyor olabilirler. Onlar için nasıl bir not olacak? Tabii ki bu da herkesin aklını karıştıran bir diğer konu. Burada da hakkaniyetli bir durum inşallah olacaktır. Bakanlığımız bununla ilgili okullara, yine öğretmenlere bir yazı gönderecektir. Ona göre puanlar girilecektir. Ama ders etkinliklerine katılım dediğimiz olay Zoom ya da EBA'daki canlı derslere katılıp katılmama durumu değil. Öğretmenleriniz sizin derslerdeki ilgi, alakanız ve bilginize göre o notları verir. Eskiden bu sözlü notu diye geçiyordu. Şimdi ders etkinliklerine katılım notu diye geçiyor. Kısaca bu videonun başlığını aslında özetlersek, şimdiye kadar yazılı yapmışsanız, sınav yapmışsanız bu notlarınız Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi yazısına göre geçerli sayılacak ve karneleriniz bu notlara göre verilecektir. Bu video ile birlikte sizleri bu konuda bilgilendirmeye çalıştım. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.